Hepinize yeniden merhaba. Ben İzlal Sıla Yaka. Kitaplarda Denizcilik projemizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Türkiye'deki denizcilik fakültelerinde okuyan öğrencilerin bir arada bulunduğu DARGEB ailesi için yaptığımız bu çalışmada sizlerin faydalanabileceği kitapları seçtik. İkinci videomuzun da ilki kadar faydalı olmasını umuyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize şimdiden keyifli okumalar dileriz.
Kitabın adı Gemi Makineleri Operasyonu iki. Kitabın yazarı Mühendis Fahrettin Küçükşahin. Gemi Makineleri Operasyonu ikinci kitapta yer alan konu başlıkları on üç bölümdür ve aşağıdaki gibidir. Dizel motorlarının çalışma ilkesi, süpürme yöntemleri ve süpürme havası pompaları, süperşarj veya aşırı doldurma, dizel makinelerinin hareketsiz parçaları, hareketli parçaların bakım ve onarım yöntemleri, valf hareket mekanizmasının bakımı ve onarımı, yakıt püskürtme cihazlarının bakım ve onarımları, dizel makinelerinin yakıtları ve yakıt sistemleri, yağlama, yağlama yağları ve yağ devreleri, dizel makinelerinde soğutma, dizel makinelerinde ilk hareket, dizel makinelerini seyre hazırlama ve çalıştırma ve son olarak basınç endikatörleri ve endikatör diyagramları. İki kitaptan oluşan bu seride yer alan bilgiler denizde çalışırken işlerinizi kolaylaştıracaktır. Anlatımların çoğu ise görsellerle desteklenmiştir ve öğrenme bu şekilde kolaylaştırılmıştır. Bu kitaplar okuldaki derslerinize ek bir kaynak niteliğindedir. Keyifli okumalar diliyoruz. Gemi Yardımcı Makineleri ve Sistemleri iki. Kitabın yazarı Baş Mühendis Kemal Demirel. İkinci kitabın içeriği ise şu şekildedir. Hava kompresörleri, soğutma sistemleri, evaporatör yani tatlı su üreticisi, gemi sistemleri ve devreleri, pis su ünitesi, çöp yakma kazanı, dümen sistemi, baş ve kıç ırgat, güverte kreni, stern tüp ve şaft sörveyi, hidrolik gavernör ve ayarları, yağ sis dedektörü. Gemilerde çalışan mühendisler için uluslararası uygulama alanı olması göz önünde bulundurulduğunda bu kitabın her iki cildinde de her bölüm sonunda o bölümde kullanılan kavramların Türkçe ve İngilizce karşılıkları ile tanımları yapılmaya gayret gösterilmiştir. Bu da öğrencilerin kitabı anlamalarına yardımcı olmaktadır ve lisans öğrencilerinin bu konuda kullanılan uluslararası terimlerden uzak kalması önlenmeye çalışılmıştır. Keyifli okumalar dileriz.
Kitabın adı Türkiye için Denizcilik Stratejileri. Kitabın editörü Didem Özel Çaylan. Kitapta limanlardaki rekabet stratejileri, Türk limanları için sürdürülebilirlik, lojistik firmalarının finansal stratejileri, navlun oranları ve döviz kurunun ilişkisi, Türkiye'de denizcilik sektörünün geleceğindeki fırsatlar ve tehditler, deniz hukuku, denizcilikte dijitalleşme gibi konular yer almaktadır. Kitap, dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi'nin otuzuncu yılına özel iki bin yirmi yılında basılmıştır. Temel bilgilere ulaşabileceğiniz bu kitap oldukça anlaşılır bir dile sahiptir. Özellikle Denizcilik İşletmeleri Yönetimi ve Lojistik Bölümü öğrencilerini bilgilendirecek bu kitap güncel konulara ışık tutmaktadır. Kesinlikle tavsiye ederiz. Keyifli okumalar dileriz. Sıradaki kitabımızın adı Denizcilik İşletmeleri Yönetimi. Kitabın yazarı dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi öğretim üyeleri. Editörler Profesör Doktor Güldem Cerit, Doçent Doktor Durmuş Ali Deveci ve Doçent Doktor Soner Esmer. Kitabın içeriği. Kitapta denizcilik sektörüne ait çeşitli konularda bilgilendirmeler yapılmıştır. Her bölüm alanında uzman olan değerli akademisyenler tarafından yazılmıştır. Kitaptaki başlıklar şu şekildedir. Denizcilik İşletmeleri Yönetimi, Deniz Taşımacılığı Ekonomisi, Denizcilik Politikaları, Uluslararası Deniz Hukuku, Deniz Ticareti ve Deniz Sigorta Hukuku, Gemi Brokerlığında İlişki Pazarlaması, Charter İşlemleri, Gemi İşletme ve Liman İşletme Yönetimi, Deniz Turizmi, Deniz İşletmeciliğinde Finansal Yönetim, Gemi Acenteleri ve Forwarder İşletmeleri, Uluslararası Ticaret ve Deniz Ulaştırması, Deniz Ulaştırma Lojistiği ve Deniz İşletmeciliğinde Finansman Uygulamaları. dokuz Eylül Üniversitesi'nin değerli akademisyenleri tarafından yayınlanan bu kitapta başucu kitabı niteliğindedir. Türkçe eğitim veren üniversitelerde yardımcı kaynak olarak kullanılmaktadır. Aradığınız konulara kolaylıkla yanıt bulacağınız bu kitabın kitaplığınızda olmasını öneririz. Keyifli okumalar dileriz.
Sıradaki kitabımız Güncel Lojistik. Kitabın yazarı Paul Murphy ve Michael Niemeyer. Kitabın içeriğinde toplam üç kısım ve on dört bölüm vardır. Birinci kısım lojistik konusuna genel bakıştır ve alt başlıkları ise şunlardır. Lojistiğe genel bakış, lojistik ve bilgi teknolojileri, stratejik ve finansal lojistik, lojistikte örgütsel ve yönetimsel konular. İkinci kısım tedarik zinciri yönetimidir ve alt başlıkları ise şunlardır. Tedarik zinciri yönetimi kavramı, satın alma. Üçüncü kısım lojistik sistemlerinin unsurlarıdır ve alt başlıkları ise şunlardır. Talep yönetimi, sipariş yönetimi ve müşteri hizmetleri, envanter yönetimi, tesis yer seçimi, depo yönetimi, ulaştırma, ulaştırma yönetimi, uluslararası lojistik. Kitabın bölümlerine bakıldığı zaman lojistiği ve tedarik zinciri yönetimini ne kadar detaylı bir şekilde ele aldığını görmekteyiz. Üniversitelerin gerek Türkçe eğitim verilen bölümlerinde, gerekse İngilizce eğitim verilen bölümlerinde destek kaynak olarak okutulmaktadır. Temel konulara yer verildiğinden lise öğrencilerinin de anlayabileceği düzeyde bir kitaptır.
Keyifli okumalar. Sıradaki kitabımızın adı Gemi Kiralama ve Demuraj Dispeç Hesapları. Kitabın yazarı öğretim görevlisi Tülin Şendur. Kitap beş ana bölüm ve bu bölümlerin alt başlıklarından oluşmaktadır. Birinci bölüm Deniz Yolu Taşımacılığı. İkinci bölüm Gemi İşletmeciliği. Üçüncü bölüm Türkiye'de kuru yük taşımacılığında gemi işletmeciliği sorunlarının tespitine yönelik bir araştırma ve çözüm önerileri. Dördüncü bölüm Örnek Olay Analizi. Beşinci bölüm Demuraj ve Dispeç Hesabı Uygulamaları. Kitapta geminin kiralanmasının başlangıcından bitişine kadar olan süreç detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Navlun piyasaları, sigorta, klas kuruluşları, kira sözleşmeleri gibi çeşitli birçok konu ele alınmıştır. Örnek olay anlatımları sırasında tablolar ve belgeler kullanılmış, okura farklı örnekler sunulmuştur. Dünya ticaretinin en fazla tercih ettiği taşımacılık şekli olan denizyolu taşımacılığı serüvenine detaylı bir bakış açısı sunmaktadır. Keyifli okumalar.